Hallo, schönen guten Abend. Heute Abend können wir zusammen Test fünf lösen. Die erste Frage, was ist richtig? Hangisi doğrudur? İrdeleyelim. Ben şöyle bir ön hazırlıkla girişmiştim. Claudia steht die Teller auf dem Tisch. Claudia tabakları masanın üzerinde dik duruyor gibi gramer olarak hatalı bir tümce. Claudia legt die Teller auf den Tisch. Claudia tabakları masanın üzerine koyuyor. Aslında gramer olarak doğru ama e, sanıyorum testin mantığına ters. S. Claudia liegt. Bu tamamen bize datifi işaret eder. Tabakları masanın üzerinde bulunuyor. Gramer olarak tamamen hatalı. E. Claudia stellt die Teller auf den Tisch. Claudia tabakları masanın üzerinde koyuyor. Bu da hatalı. Also D wie Dora, Claudia stellt die Teller auf den Tisch. Claudia tabakları masanın üzerine koyuyor. D wie Dora diyoruz. Okay. Zweite Frage. In Deutschland nennen kleine Kinder ihre Eltern meistens. Almanya'da küçük çocuklar ebeveynleri için, düzeltiyorum, ebeveyn için, ebeveyn. Bu Türkiye'de de yanlış kullanılıyor. Hatta birçok kişinin, e, çok kişi demeyeyim de bazı kişilerin ebeveyn dediklerini de duydum. Meistens genellikle, evet, Ma und Pa, Mama und Papa, Mutter und Vater, Mam und Paps, Mutti und Vati, babacığım ve anneciğim diye seslendirdiklerini veya kullandıklarını biliyoruz. Daha samimi göstergesi anneciğim ve babacığım. Dritte Frage, bunlar da kullanılıyor bazıları. Dritte Frage, wir fahren. Fahren var. Bu bize neyi işaret eder? Yönelim yani akuzatif. Am Wochenende hafta sonunda sık sık das Meer deniz kenarına, yani artikelimiz e, deniz kenarına gidiyor isek yönelim var. Akuzatif olmalı.
Am prepozisyonu datif işaretidir. Denizin kenarında bulunma bildirir. Ans ist richtig, denizin kenarına ifadesini veriyor. An das açılımı. Im içinde, in, iç, ins içine, nach zaten hiç kullanılmaz. Also B ist richtig diyoruz. Gut. Vierte Frage. Welches Wort passt nicht zu den anderen? Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Kinderzimmer, çocuk odası var. Frauenzimmer diye bir şey duymadık. Dolayısıyla ist das richtig. Wohnzimmer, oturma odası. Arbeitszimmer, çalışma odası. Schlafzimmer, yatak odası diyoruz. Evet, Frauenzimmer'ı da böylece görmüş olduk. Ja, fünfte Frage, fünf D. Das ist, was ist das diyor. Also ein Kocher, pişirici tabii ki değil. Die Herde, eine Herde yazılım hatası var. Der Herd olduğu için ein Herd olması lazım. Bakıyoruz. D wie Dora ist richtig. Ein Koch bir aşçı, pişiren. Eine Köchin bayan aşçı, bir bayan aşçı. Dolayısıyla der Herd olduğu için ein Herd bir ocak diyoruz. D wie Dora. Okay, sechste Frage. Was ist richtig? Hangisi doğrudur? Altıncı soru içerisinde. Okay. Wir haben den ganzen Tag zu Hause geblieben. Bleiben kalmak hareket ifade etmemesine rağmen perfekt zaman aralığında sein ile kullanılır. Yardımcı fiil. Bakıyoruz haben ile kullanılmış. Also falsch. Biz bütün gün evde kaldık. Wir sind den ganzen Tag zu Haus bleiben. Burada perfekt olması gerekirken bleiben yani asıl fiil sona mastar halinde gitmiş, mastar halde. Yani çekimsiz olarak gitmiş, infinitif olarak. Also falsch. Wir sind den ganzen Tag zu Haus geblieben. Also e, doğru olma olasılığı var mıdır? Tabii ki vardır diyoruz ve doğru yanıtı işaretliyoruz. Diğerlerine devam edelim. Gene haben'la kullanılmış ve bleiben fiilinin üçüncü hali yanlış verilmiş. Geblieben olacak. Wir sind den ganzen Tag zu Haus geblieben. Geblieben olacak. Dolayısıyla yanlış verilmiş. Also C wie Cäsar ist richtig. Bence bir de şuraya E harfi koysalardı zu Hause daha hoş olacaktı diyorum.
Okay, siebte Frage, die Wörter, kelimeler bunlar, sözcükler. Zelle, hücreler, wählen seçmek, Hörer dinleyiciler, Nummer numara, haben alle mit bla bla zu tun. Evet, sanıyorum sözcüklerle burada hangi uygun gelecek buraya onu oluşturmamızı istiyor. Okey, numara var. Dinleyici, kulaklık. Hörer burada dinleyici değil, şey anlamında herhalde. Zelle telefon kulübesi anlamında, hücre değil. Wählen seçmek, numaraları seçmek. Hörer ahize, evet. Bunlarla ne yapılır? Bize neyi işaret ediyor? Bakalım. Universität, üniversite. Gefängnis, hapishane. Radio, radyo. Der Politik, politika ama telefon etmek. Evet, buradaki sözcüklerin hepsi e, telefon etmeye ilişkin. Dolayısıyla diyoruz ki D V Dora. Bir kez daha tekrarlayalım. Telefon kulübesi, seçmek, neyi seçiyoruz? Numaraları, Hörer ahize, numaralar, bunların hepsiyle mit dem Telefonieren yapılır. Okey. Achte Frage. Achte Frage. Ich bin schon einer Woche hier. Ben bir haftadan beridir buradayım. Olacak. Önce, önce, için. Normalde yan tümce kuruluşu olsaydı bunu kullanacaktık ama seit, den beri, dan beri ifadesini veren gramer olarak en doğru yanıttır diyoruz. Okey. Frage neun. Vergiss nicht, unutma, mir das Buch mitzubringen. Bana kitap getirmeyi ya da kitabı bana getirmeyi unutma dedi arkadaşına. Yanıt olarak aşağıdakilerden hangisi daha doğru olur diyor. Şimdi natürlich başta, ancak natürlich'i başa çekmişsek, yani devrik tümce yapıyorsak ikinci sırada fiilin olması lazım. Dolayısıyla bakıyoruz A ve B yanlış. Efendim devam edelim. Natürlich bringe, das sind falsch. Natürlich bringe ich dir es mit. Ee, bringe ich dir. Burada sana söz konusu. Tabii ki sana onu getirebilirim.
Sona onu bringe es. Aslında e, şey olarak, mantık olarak olabilir ama gramer olarak hatalı. Mitbringen burada ayrılabilen fiil olduğu için mit'in sona gitmesi gerekiyor. E, dolayısıyla şöyle bir bakalım. Bringe ich es, onu, sana. C'de hata neydi? Dir es şeklinde verilmişti. S'in önce olması gerekiyor sıralamada. Bringe ich es, ben sana onu, ben onu sana getireceğim. Also richtig ist E wie Emil diyoruz. Zehnte Frage. Sie möchte wissen, wie spät ist es? Saatin kaç olduğunu e, bilmek ister miyiz? Was macht sie? Ne yapıyor diye sormuş. İrdeleyelim. Sie sieht auf die Uhr. Saate bakıyor. Also richtig. Diğerlerini irdeleyelim. Sie sieht die Uhr an. Saate bakmak aufsehen kullanıldığı için burada ansehen kavramını kullanmış. O yüzden hatalı. Beobachten bakmak ama dikkatlice bakmak. Yani böyle hani e, birisi hırsızlığa gider, diğerleri de böyle etrafı kolaçan eden tiplemeler vardır. Onların bakışı gibi bakış. Gene aynı şekilde betrachten fiilini kullanmış. Sie sieht der Uhr nach. Nachsehen burada saate bakmak için kullanılmaz. Dolayısıyla auf saate bakıyor. Sie sieht auf die Uhr, auf prepozisyonuyla kullanılır diyoruz. Elfte Frage. Das ist aber ein schönes Geschenk. Ama bu çok güzel bir hediye. Ich danke Ihnen herzlich. Size en içten teşekkürlerimi sunarım anlamında. Danken, datif yapan bir fiil. Ee, ancak burada e, kullanıldığı yani e, prepozisyonu soruyor. Danken an ile kullanılmaz. Dazu ist auch falsch. Darüber über ile de kullanılmıyor, auf ile de kullanılmıyor. Für danken herhangi bir şey için teşekkür etmek. Für danken, o yüzden dafür diyoruz. Prepozisyonlu fiiller konusu. Okay, zwölfte Frage. Was ist kein Mädchenname? Aşağıdakilerden hangisi kadın ismi değildir şeklinde bir soru gelmiş. Ute kadın ismi, Gertrud kadın ismi, Karin kadın ismi, Frauenname, Monika ist auch Frauenname, aber Helmut Kohl Ist so die Männername. So C ist Cäsar. Okay. dreizehnte Frage. Das Wetter in Deutschland, Almanya'da hava geçmiş zaman war diyor. Als ich gedacht hatte. Düşündüğümden daha neymiş onu görelim. Ee, so gut, o kadar iyi. Falsch. Das Beste, daha en iyi. Düşündüğümden e, daha iyi kavramını vermemiz gerekiyor. Düşündüğümden daha iyi. Am besten en iyi. Öyle iyi ama besser düşündüğümden daha iyi. Burada als ich gedacht hatte düşündüğümden daha iyi ifadesini vereceği için daha iyinin sözcük anlamı Almanca'da besser diyoruz. Okay. Vierzehnte Frage. Was ist richtig? Hangisi doğrudur? Herr Müller bla bla seinem Sohn ein Telegramm. Bay Müller oğluna bir telgraf gönderiyor. Gönderiyor veya gönderdi. Şimdi irdeleyelim. Schickte, schicken fiili olacak. Bu schickte demiş, hatalı yazım. Schickte, evet richtig, schicken göndermek, gönderdi. Schickte, Telegram schicken. Schenken hediye etmek, so falsch. Senden göndermek ama telefon için kullanılmaz. Dolayısıyla bu ikisi de falsch. Das sind die beide falsch, also B wie Bertha. fünfzehnte Frage. Jemand fragt Sie, herhangi bir kişi soruyor. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihren Eltern? Ebeveyniniz nasıllar efendim? Çok kibar bir soru. Sie antworten. Yanıt. Danke, es geht sie gut demiş. Onlar burada e, genelde ifade datif. Dolayısıyla sie akuzatif ve nominatif. O yüzden yanlış. Sie gehen gut. Onlar iyi gidiyorlar zaten bu şekilde bir ifade. Gramer olarak yanlış. Sie gene yanlış demiştik. Kaldık C ile E arasında. Şimdi irdeliyoruz. Danke, es geht Ihnen gut. Onlar nezaket şekli e, Ihren Eltern nezaket şekli değil. Dolayısıyla onlar ifadesi olacağı için burada Ihnen nezaket ifadesi şeklinde verildiğinden da falsch diyoruz. Dolayısıyla onlar anlamında gelen i'nin i'si küçük yazılacağından bu da güzel, hoş bir ayrıntı. fünfzehnte Frage ist C wie Cäsar diyoruz. Okay. Danke für Ihre Interesse und schönen Abend noch.